Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektronik Haberleşme Bölümünde M R Z Design ve P N P Otomasyon'un katkılarıyla açılan ElectroHub isimli akademik lounge'ın töreni gerçekleştirildi.
Arkadaşlar. Evet, kestik. Hayırlı uğurlu olsun.
Açılışta ilk konuşmacı Profesör Doktor Bahattin Türetken oldu.
Günümüz akademik dünyasında öğrencilerimizin yalnızca derslerde değil, aynı zamanda birlikte çalışabilecekleri, fikir alışverişinde bulunabilecekleri, teknolojiyi etkin bir şekilde kullanabilecekleri bir ortama ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. İşte bu farkındalıkla öğrencilerimizin gelişimini desteklemek ve sosyal etkileşimlerini artırmak amacıyla bu alanı hayata geçireceğiz.
Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Nilgün Fığlalı açılan akademik lounge'ı değerlendirdi.
Çizimler olduğunda hakikaten bu kadar şık ve güzel bir ortam oluşacağını çok e, tahmin etmemiştim ama güzel oldu. E, İnşallah öğrencilerimiz de rahat ederler. E, güzel e, çalışmalar, e, daha performanslı, kalitesi yüksek çalışmalar üretebilirler burada.
Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nursefer Cantürk ise araştırma üniversitesi olma yoluna değindi.
Çünkü biz araştırma üniversitesi olmak istiyoruz ama asıl olan araştıran üniversite olmak.
Sıkıntı var.
Araştıran üniversitede öğrencileriyle, idari personeliyle araştırma ekosistemini benimseyen, o kültürü benimseyen bir yapıya kavuşmamız. Ee, onun için öğrencilerimizin bu projeleri bizim için çok kıymetli.
Açılış sonrasında Profesör Doktor Bahattin Türetken, K O T V mikrofonlarına bu alanın öğrencilere neler katacağı hakkında açıklamalarda bulundu.
Bu ElectroHub, elektronik e, haberleşme mühendisi öğrencilerin buluşma noktası olarak biz öğrencilerimize pratik e, anlamda eğitim verdiğimiz gibi onların sosyalitesini geliştirmek amaçlı birbirleriyle ortaklaşa projelerini e, konuşmak amaçlı böyle bir alana ihtiyacımız vardı. Bilgisayarlarını açıp rahatlıkla kahvelerini alıp burada işte derslerine çalışıp projeler geliştirebileceği bir alan oluşturduk.